Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sami amca.
Mesut'cum nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Hoş geldin Sami amca.
Kendini bize tanıtır mısın?
Tabii ki, tabii ki Sami amca. Mesut Sofuoğlu 1986 Tokat'ın Pazar ilçesine bağlı Bağlarbaşı köyünden, eski adıyla Fanlı.
Evet.
Fanlı köyündenim. 4 yaşına kadar köydeydim Sami amca.
Evet.
4 yaşından sonra 90 yılında Tokat'a geldik. Tokat'a taşındık biz.
Evet.
İlk orta, lise ve üniversite hayatımı Tokat'ta tamamladım. Sonrasında iletişim sektörüne atıldım. İletişim sektöründe bir 4 yıl faaliyet verdikten sonra bu gördüğünüz konfeksiyon sektörüne.
Evet. Neden bu iş nereden aklına geldi Mesut?
Yani bu işi benim bacanağım yapıyordu, öyle söyleyeyim.
Evet.
Aha, eşimin kuzenleri yapıyordu bu işi.
Ondan dolayı.
Sivas'ta yapıyorlardı.
Evet.
2016 yılında burayı düşündüler. Tokat'a geldiler. Tokat'ı açtılar.
Evet.
Onlarla birlikte başladık. Devam ediyoruz. Sonrasında 2016'dan beri burası hala aktif bir şekilde hazır faaliyet vermekte.
Evet. Çok güzel.
Yani sonrasında yukarıda Emniyet Müdürlüğü'nün karşısında bir yerimiz var.
Evet.
Baktık iş güzel güzel gidiyor.
Evet.
Eşimle de konuştum.
Evet.
O da dedik küçük bir yer yapalım kendince şey yapalım. Oraya da bir yer açtık, bir konfeksiyon.
Evet.
Butik Büşra adında.
Ha, bilmiyorum.
Aha, Evet. Orada Butik Büşra adında eşim de orada duruyor Sami amca.
Evet. Maşallah.
Bu şekilde devam ediyoruz şu anda.
İşinizde memnun musunuz?
Sami amca bizim şöyle söyleyeyim.
Mevsimlik sizin işler galiba, değil mi?
Mevsimlik genelde işler ama şöyle kurumsal bir firma biliyorsunuz, Alvina kurumsal bir firma.
Evet. Evet.
O yüzden belli bir kitlesi var. Biraz üst seviyede şey yapıyor, hitap ediyor. Kaliteli ürünleri.
Evet.
O yüzden devamlı bir müşterisi oluyor. O konuda bir sıkıntı yaşamıyor. Ama bu aylarda ister istemez bayrama kadar biraz durgun geçiyor.
Evet.
Sonrasında daha hareketli oluyor.
Var mı düzenli iş? Bir hedef mi var mı Mesut?
Evet.
Çok güzel.
İlerisi için de hani Tokat için de istihdam sağlayabilmek adına güzel projelerimiz var.
Evet.
İnşallah Allah nasip ederse bugün yarın çok fazla sürmez.
Evet.
Onları da paylaşırım sizle.
İnşallah.
Güzel bir büyük bir yer düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı olur, hayırlısıysa öyle olacak.
Çok güzel. İnşallah. İnşallah.
Evet.
Güzel.
Abiye kıyafetimiz, bir bayana dair ne gerekiyorsa hepsi var elimizde.
Ha, çok güzel. Çok güzel.
Eşarptır, şaldır, ipek eşarplarımızdır, abiye kıyafetlerimizi, günlük kıyafetlerimiz, özel gün kıyafetlerimiz bizde hepsi var.
Ha, çok güzel.